Cemre. Cemre duyuyor musun beni? Bir bak bana.
Duyuyorum.
Hah, bak şimdi iyi dinle beni. Hastaneye gidiyoruz tamam mı? Bir şey kalmadı. Birazdan oradayız. İyileşeceksin. İyi yapacaklar seni, iyileşeceksin Cemre. İyisin. Ayağa kalkacaksın. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Kerem.
Söyle canım söyle. Buradayım.
Ben de sevdim. Sen dedin ya. Annem bir hayat yaşamış. Çok sevmiş diye.
Dedim canım, evet ben dedim. Ben dedim.
Ben de sevdim.
Cemre. Cemre. Cemre aç gözünü Cemre bana bak. Abi biraz daha bassana ya abi ne olur ya. Cemre. Cemre aç gözünü bizimle kal Cemre ne olur burada kal. Şimdi değil. Şimdi değil, şimdi değil. Aslan şimdi değil Cemre.
Zeynep'i nereye götürdüler? Zeynep'i nereye götürdüler dedim sana? Lan cevap ver! Senin ben.
Cemre geldik hastanedeyiz Cemre aç gözünü. Cemre. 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 Cemre.
Beyefendi, lütfen dışarıda bekleyin. Tamam.
Ne demek dışarıda bekleyin?
Tamam Kerem, tamam.
Ben de gireceğim içeri.
Lütfen.
Bak bırak insanlar işlerini yapsınlar.
Bırakın beyefendi, işimizi yapalım lütfen.
Bak, neredesin? Hastanedeyiz. Emin ellerde. Tamam. Hadi. Tamam, sakin.
Alo Tayfun. Sana bir şey söyleyeceğim, sen de onu yap hemen. Veli'yi takip edeceksiniz. Attığı her adımı takip edeceksiniz, anladın mı? Ben şimdi birazdan konumunu atacağım sana. Ondan sonra sizde. Haydi.
Kadir kaçtı değil mi?
Zeynep'i de aldı gitti.
Tek kurşun hakkımız vardı. Onu da ıskaladık.
Hayır, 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 hayır. Zeynep'i bırakmam Veli. Zeynep'i bırakmam. Kimsem kalmadı zaten, tek o. Çevremde kalan tek kişi o. Başka da kimsem yok. Yok. İşte o kaldı. Onu da bırakmam. Bırakmayacağım. Cemre nasıl?
Beş saattir ameliyatta. Daha çıkmadı.
Kerem.
Kerem ameliyathanenin önünde. Bir şey olursa haber verirler. Gel otur.
Cansız mutlaka bizimle bağlantı kuracak. Zeynep'in karşılığında bizden bir şey isteyecek. Kesin. Yoksa çoktan kurtulurdu.
Adalı, sen niye ayağa kalkıyorsun ki?
Polis değilim belki ama hala büyüğümsünüz.
Nasılsın oğlum?
Nasıl olayım sence? Nasıl olmam beklersin sence müdürüm?
Hadi gel bir iki dakika konuşalım seninle.
Biliyor.
Hiçbir şey bilmiyorum. Hayır, hayır, hayır. Hiçbir şey. Hiçbir şey bilmiyorum. Bana sen ne söylersen ben inanırım. Sen bana ne söylersen ben inanırım. Bana de ki orada senin annen yaşıyor de. Ben gördüklerimin hepsini bir çırpıda silerim. Sana tereddütsüz inanırım. Ama bana söyle. Annen yaşıyor de. Bana söyle. Senden başka hiçbir şeyin cevabını istemiyorum. Bana sadece bunu söyle. Net. Başka da bir şey söyleme. Annem öldü mü?
Öldü.
Canımı bile verirdim biliyor musun ya? Canımı bile verirdim. Eğer bana deseydin ki oğlum senin gördüklerin yalan, hiçbir şey doğru değil deseydin.
Canımı verirdim.
Adalı. Adalı oğlum bak.
Ne yapıyorum ben müdürüm? Ben ne yapıyorum? Benim sevdiklerim ölüyorlar ama ben hiçbir şey yapamıyorum. Ama benim sevdiklerim ölüyorlar. Ya bir insan daha kaç defa ölebilir? Ha? Bak benim büyüğümsün. Allah aşkına. Allah aşkına buna verecek cevabın var mı? Yok. Bir insan kaç defa daha ölür?
Kadir, bana ne olursa olsun bu videoyu sonuna kadar seyret. Sana her şey için çok teşekkür ederim. Bütün çocukluğum için, benimle birlikte büyüdüğün için, bana sevildiğimi hissettirdiğin için sana çok teşekkür ederim. Senin beni mutlu ettiğin kadar ben de seni mutlu edebildim mi bilmiyorum. Sana acılarını, özlemlerini unutturabildim mi bilmiyorum. Kadir, şu an yanında olup sana sarılmayı, ağla Kadir buradayım demeyi, seni hiç bırakmayacağım demeyi o kadar çok isterdim ki. Ama yanında olmasam bile hatırla. Biz anneler nasıl özlenir çok iyi biliriz. Biz anneler nasıl dinlenir çok iyi biliriz. Sen anneni özlerken ben hep orada olacağım.
Sen de tek sevgilim aklıma düştün. Nazende sevgilim yadıma düştün. Gurbette sevgilim aklıma düştün.
Kızım, kızım annesini özlerken de sen onun yanında olacaksın.
Nazende sevgilim yadıma.
Onu özleyerek yaşamanın yollarını sevdireceksin. O yollardan birlikte geçeceksiniz.
Gözlerim yoldadır,
Sen, Aylin,
kulağım seste. Ben seni unutmam en son nefeste. Ey ceylan bakışlım,
Cemre, Kerem.
ey boyu beste.
Siz birbirinizi o kadar çok seveceksiniz ki en zor anlarınızda kaçıp sığınabileceğiniz ikinci bir hayatınız olacak hep.
Sen de tek sevgilim aklıma düştün. Nazende sevgilim yadıma düştün. Gurbette sevgilim aklıma düştün.
O hayata sadece sevmeyi bilenleri alacaksınız.
Nazende sevgilim yadıma düştün.
Ve sevmek için gayret edenleri.
Değdi saçlarıma bahar gülleri, Nazende sevgilim yadıma düştün. Sevenin bahtına bir güzel düşer. Sen de tek sevgilim aklıma düştün. Nazende sevgilim yadıma düştün. Gurbette sevgilim aklıma düştün.
Nefretten güç alan kimse aranıza giremeyecek biliyorum. Ama onlar bile sizden biri olmak için değişmeye can atacaklar.
Nazende sevgilim yadıma düştün.
Sen onları kalplerinden tanıyacaksın Kadir.
Gözlerim yoldadır, kulağım seste. Ben seni unutmam en son nefeste. Ey ceylan bakışlım,
Son olarak söylemek istediğim bir şey daha var.
ey Boyu beste.
Biliyorum çok zor olacak. Zorlanacaksın.
Sen de tek sevgilim aklıma düştün.
Ama geçecek.
Nazen de sevgilim yadıma düştün.
Geçecek Kadir. Üzülmemeye çalış, olur mu?
Gurbette sevgilim aklıma düştün.
Çünkü üzülürsen
Nazen sevgilim yadıma
geçtiğini anlamazsın. Seni seviyorum.
düştün.
Veli, Zeynep Hanım kızımızı sevdiğini zannediyordu.
Alo Cansız.
Onu kurtaracağını zannediyordu. E oğlum o zaman söyleseydin ya ölüsü dirisi fark etmez diye.
Sakın! Sakın! Sakın bir şey yapma. Sana yardım edeceğim.
Ama geç kaldım Veli. Çok geç kaldım. Neyse. Seni unutmayacağım. Seni mutlaka bulacağım ve geri döndüğümde yalnız döneceğim. Zeynep kızımız olmadan.
Hayır, hayır. Hayır. Zeynep'e bir şey yapma. Zeynep'e bir şey yapma. Geç değil. Geç değil. Ben ben her şeyi ayarlıyorum, tamam mı? Buradan gitmiş olacaksın.
Kadir'le bir oyun mu oynuyorsunuz?
Oyun falan yok. Oyun falan yok. Kadir annesinin öldüğünü öğrendi. Daha doğrusu annesinin öldüğünü kabullendi. Kadir perişan halde. Çok acı çekiyor. Onu hiç bu kadar dağılmış görmemiştim. Bak dinle beni. Bu halde Kadir hiçbir şey yapamaz. Anlıyor musun? O yüzden oyun falan yok. Ben bu işte yalnızım. Sana yalvarıyorum. Sana yalvarıyorum, Zeynep'e bir şey yapma.
Veli, seni ilk defa yalvarırken görüyorum. Aşk dedikleri böyle bir şey mi? Yoksa sen normalde kimseye yalvarmazsın. Ben de normalde kimseye ikinci bir şans vermem. Ama olağanüstü bir durum var madem. Sana bir şans daha tanıyorum.
Beş saatim var. Beş saat içinde bana mükemmel bir kaçış planı hazırlamazsan kız havaya uçar.
Tamam. Tamam, beş saat benim için yeterli. Hiç sorun değil. Hiç merak etme. Buradan gideceksin. Duydun mu beni?
Sen de kızı almış olacaksın.
Diri.
Tabii, tabii diri.
Evet, diri.
Ya böyle söylemezsem sonra uğraşmaz.
Tamam o zaman hemen K S açalım.
Alo.
Tayfun neredesiniz?
Abi dediğin gibi Veli'yi takip ediyoruz.
Tamam şimdi o nerede?
Marina'da abi.
Oğlum dikkat et, cansızın kaçışını hazırlıyordur ha. Uyanmasın.
Tamam abi sen merak etme.
Tamam haydi.
Tekne hazır. Evrakları da teknede teslim edecekler. Geri kalanını da yüz yüze halledeceğiz. Yerini söyle.
Çocuklar sana konum atarlar.
Bundan sonrası bende.
Sizi takip ediyoruz.
Siz şubeye dönüyorsunuz. Ben tek başıma gidiyorum.
Başkomiserim.
Oğlum şubeye dönüyorsunuz. Tek başıma gidiyorum ben. Haydi.
Baş üstüne.
Nerede Zeynep? Niye susacağım lan?
Bir eksiğimiz var. O da gelsin.
Ne eksiği be? Kim gelecek?
Oğlum.
Sen kafayı mı yedin? Kadir buraya gelirse öldürür seni. Anladın mı beni? Öldürür seni. Hem nasıl buraya gelecek ki? Benim nerede olduğumu bilmiyor. Sana dağıldı dedim. Ayakta duramıyor dedim.
Seni takip ediyordu. Geldi.
Kadir sakın. Sakın Kadir yapma.
Sakınma. Sakınma. Bak korkmuyorum. Hadi sık. Sık. Anneni nasıl öldürdüysen aynı onun gibi vur gitsin. Ben konuşurken yap. Bak, anneni nasıl öldürdüğümü hatırlıyorsun değil mi?
Benim gibi olman lazım. Oğlumsan benim gibi en azından olman lazım. Onun için buradayım. Hadi. Hadi ispatla. Sık. Sık gitsin.
Kadir. Kadir bak, onu öldürürsen Zeynep de ölür. Yapma.
Yapsana. Hadi. Ne duruyorsun daha yok? Az kaldı. Çok, çok, çok az kaldı. Sen yapmazsan her şey bitecek. Az kaldı. Çok az. Hadi sık.
Yardım edin! Yardım edin, kimse yok mu? Yardım edin! Yardım edin! Ne olur, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum ne olur. Yardım edin! Yardım edin. Yardım edin.
Zeynep nerede?
Yazık sana ya.
Zeynep nerede?
Sen benim oğlum oğlum olamazsın. Bir sidikli karı için bu kadar acı çekiyor olamazsın lan. Sık! Lan! Sıksana lan! Hı.
Zeynep nerede lan? Haydi!
Bak bırak seni bu kadından da kurtarayım. Alışırsın. Vallahi acısı geçer. Ondan sonra artık kimse sana zarar marar veremez. Benim gibi olursun. Hiç ölümden bile korkmazsın. Bırak havaya uçsun. Bırak uçsun havaya. Baba oğul beraber savaşırız.
Ben senin oğlun değilim lan.
Oğlumsun lan.
Kadir. Yapma
Ah. Bak gördün mü bak. Birine böyle bağlanmak zafiyete sebep olur. Benim hiç kimseyle bağım bağım yok. O yüzden güçlü. Hadi Veli. Şu oğlumun yapamadığını sen yap. Onu öldürürsen Zeynep'in yerini söylerim sana. otuz sekiz dakikanız kaldı. Bak yaparsan sana Zeynep'in yerini söylerim. Hı? Ve işte bu kadar. Buradan birinizin cesedi çıkacak. Diğeri de kızı alacak. otuz yedi dakika kaldı.
Vur hadi. Ne yap? Daha önce yapmıştın. Sık hadi Kadir.
Ne demiştin Yusuf? Beni sizden ayıran merhametim. Merhamet etme. Sana bir şans verdi işte. Sık, sık. otuz altı dakikanız kaldı. Beklersen yetişemeyeceksin Zeynep'e. Yetişemeyeceksin.
Yap hadi Kadir. Yap.